Edirne'de yaşayan Kutsal Bora, ziyaret için gittiği ülkesinde savaş nedeniyle mahsur kalan Ukraynalı eşi ve kızıyla bir araya gelmenin sevincini yaşadı.
Canım, hoş geldiniz. Gel, gel. Hoş geldin. Hoş geldin.
Bir hafta <laughs> aradan sonra aileme kavuşmanın mutluluğu içerisindeyim. Gerçekten çok zor bir durum. Orada bekleyen binlerce Türk tahliye hala bekliyor. Bir an önce onların da ailesine kavuşmalarını diliyorum. Bir an önce de savaşın bitmesini diliyorum. Şu an çok mutluyum. Biz de kendi imkanlarımızla oradan ailemizi tahliye edebildik. Ya dediğim gibi bir an önce oradaki Ukrayna'daki Rus işgalinin bitmesini, orada barışın hakim sürmesini diliyoruz. Birçok sivil insanlar çok zor durumda ailemden öte. Onların da bir an önce iyi durumda olmasını istiyorum ve şu an çok mutluyum gerçekten.
I feel happy, but half my family and my heart staying in Ukraine.
Şu an mutlu hissediyorum ama annesi ve babası şu an Ukrayna ordusundalar. Diğer kalbimin yarısı da şu an orada diyor. Şu an babası tam olarak cephede.
Baba in war and mama helping to soldier.
Annesi de askeri hastanede yaralı askerlere yardım ediyor şu an.
I felt so angry and hate to Russia. What I felt last one week.
Çok sinirli ve öfkeli hissediyorum Rusya'nın saldırılarına karşı çünkü sivil insanlar ölüyor.
I don't understand why they came for kill us.
Niye anlamadım bizi öldürmek için Ukrayna'ya gelmelerini hiçbir zaman anlayamadım diyor.
They attack everywhere.
Her yere saldırdılar.
Everywhere.
Her yere saldırdılar bildiğiniz üzere.
Children is dying.
Çocuklar ölüyor.
Woman is dying.
Kadınlar ölüyor.
Man is dying.
Erkekler ölüyor.
But we will die for our country and Russia will not win, we will win.
Biz ülkemiz için ölmeyi göze aldık ve şunu biliyoruz ki Ukrayna kazanacak ve Rusya kaybedecek diyor.
Because we love freedom and we are freedom country.
Çünkü biz bağımsız ve özgürlüğümüze düşkün bir milletiz diyor. Direkt olarak eve gideceğiz. <laughs> Bir hasret gidereceğiz tabii ki.